Yumuşak malzemeler. Şurada da dahil olmak üzere. Koltuklar bu şekilde. Perdemiz. Vakumlu kapılarımız mevcut. Gördüğünüz gibi. Arkada klima menfezlerimiz. Dijital. Kol dayamamız. Şöyle bardaklıkla açılabiliyor. Şu kısmında bu şekilde. Tavan mesafemiz bu şekilde. Yeni kasa yenin gerçekten tavan rengiyle çok uyumlu olmuş. Klima hem burada hem burada mevcut. Arkalar kadife. Önler kaplı değil ama gene de güzel bir malzeme kalitesi var. Dikişler, konsol. Malzeme kalitesi gayet başarılı. Şu ekranlar çok güzel olmuş. Dokunmatik. Araçta elektrik olmadığı için ekranı gösteremiyorum size. Touchpad'imiz var. Malzeme kalitesi aklınıza ne gelirseniz. Yumuşak. Gördüğünüz gibi gözlüklüğü de var bu şekilde. Gayet başarılı. Sunroof çok ferah. Siyah tavan. Oturuş pozisyonu Burmester ses sistemiyle gayet başarılı. Ama bir koltuk soğutma olmasını isterdim bu araçta. E serisinin yeni direksiyonu da çok hoş olmuş. Oturuş pozisyonu yeterince alçak ve yükseğe çıkabiliyorsunuz. Ben gayet beğendim. Şuralarda da yumuşak malzemeler mevcut. E serisiyle ilgili showroom'da göstereceğim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler.